Selamünaleyküm, hayırlı günler. Oo, atmaca. Hemen insinler. Ozan abim hoş geldin, merhaba abim. Eyvallah Kadir'im, hoş geldin. Mecburen kuşları indireceğim, şu an atmaca var havada. İn oğlum in, yükselme in. İki kuş uçurak dedik, atmaca geldi. Şansa bak. Şöyle hayırlısıyla Allah nasip ederse yavrular da çıkmaya başladı.
Gel, gel, gel.
Hop hop yavaş yavaş. Ee, şu an iki tane mi ne kaldı kardeşim satılık olanlardan? Beyaz kaldı, bir tane de ne var? Mavi ayna kuyruk kaldı satılık olan. Diğerlerini verdim. Yani beyazda bir tane de ayna kuyruk mavi erkek var orada. İkisi de erkek zaten. Kafası bu tarafa dönük. Gel, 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 gel. O da geliyor zaten. Şimdi görünen. Bir de arkadaşlar aranızda bilgisi olan varsa e, paylaşırsa benimle sevinirim. E, kuşun gagası biraz yamuk. Onu nasıl düzeltebiliriz? Ya veya ne gibi ilaç veya bir taktiği falan varsa eğer tutabilirsem onu da göstereyim. Şöyle gagası yamuk. Daha doğrusu bu kuşu ben e, bizim bir arkadaşım yolda gelirken bulmuş. Kedi dalmış buna. Büyük ihtimalle artık hayvan nereden düştü belli değil. Kedinin ağzından almış. Ama hayvanın gagası yamuk. Yani buna bir çaresi vardır belki, bir çözümü.
Yani sevinirim kardeşim, hani buradan da bilgisi olan varsa bir arkadaşlar, hani bir ilacı falan bir şey vardır. Şöyle hayvana yazık yani, güzel bir kuş, tepesi, arka tepesi gayet de düzgün. Yem yiyebiliyor ama ne kadar da olsa yazık yani hayvana. Vallahi kötü olmuş Emir Hanım, çaresi yoksa ama hayvan yem yiyebiliyor yani, önden sıkıntısı yok. Gel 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 gel. Bir de öyle denemek lazım. Arka tepelerinde bugün yarın yavrular çıkmaya başlamıştır. Bir bakayım, belki de çıkmıştır ama. Yok ama bugün yarın çıkar. Eyvallah Ozan'ım, Allah razı olsun. En güzelleri senin olsun abi. Senin çıktı mı oğlum? Aferin ha, yumurtanın biri boş. Ercan abim bir de öyle deneyim abi, bakayım. En azından bir şekilde biraz daha belki yem yiyebilir. Dişi kuş güzel. En azından yem yiyebiliyor. Yem yemesinde sıkıntı yok da işte ağzının yamuk olması ister istemez insan canını sıkılıyor. Güzel de bir dişi.
Bu yavruları büyüttükten sonra zaten üç dört takımda elimden çıkaracağım kuşlar var. Almak isteyen arkadaşlar tekrar yayın açtığım zaman bilgi veririm. Yavrular büyütsünler. Güzel kuşları ayırdığım kuşlar da yani memnun kalacağı kuşlar. Gel, gel, gel. Aldı kızım. Geç içeri geç. Hadi kızım bir daha at. Aferin.
Geç. Ne haber? Gel. Gel gel gel. Bu da benim elde büyüttüklerimden. Çok şükür sağlıklı, sıhhatli büyüdü. Kafası bunun yamuktu. Ee, birkaç yayın önce belli etmiştim. Şu an gayet de güzel düzeldi. Tüyden çıktıktan sonra Allah nasip ederse uçmaya hazır. Gel. Gel. Eyvallah Kadir'cim, sağ olasın. Bir tane arka tepe kulağa erkeğe ihtiyacım var. Ee, karşılığında takas isteyen olursa iki tane kuş veririm. Bu dişime bir tane aynı şekilde denk bir tane erkek lazım. Veya isteyene bu dişi sinekli sabuni de verebilirim.
Valla kardeşim o pastayı verdim ya şu an. Ee, zaten e, o yüzden erkek lazım. Pasta erkeği verdim. Elinde buna eşdeğer varsa güzel bir erkek, nakit de olsa alırım.